Bu evlatlarımızı vatan savunması için ölüme göndermiyorlar. Saray savunması için bu çocukların cenazeleri Türk bayrağına sarılı tabutlar içerisinde geri geliyor. Saray için, vatan için değil. Bu vatan hepimizin ortak vatanıdır. Vatanımız tehdit altındaysa hep birlikte el ele vatanımızı savunalım. Vatanımız düşman saldırısı altındaysa tarihte bunu defalarca yaptık. bin yetmiş birde yaptık. bin dokuz yüz yirmilerde yaptık. Bugün yine yapalım birlikte. Vatan savunmasını birlikte yapalım. Ama kimse bize bir partinin çıkarları, hele hele bir kişinin saltanatı, iktidarı için evlatlarımızı kurban vermemizi istemesin. Sizler de sesinizi yükseltmelisiniz.